Bir kız ile bir gelinin ahtı var. Gelin der ki, giydiğimiz al olur. Ala göze siyah sürme çekince, gören aşık divan olur, lal olur. Kız der ki, ben sözümü tuttururum. Bağ bahçeme timar ettiririm. Ergenlere mal menal sattırırım. Beni gören başka başka hal olur. Gelin der ki, benim yüce başım var. Yüce baş altında hilal kaşım var. Ey kız, senin bir gecelik işin var. İkincisi kervan aşar, yol olur. Kız da der ki, sarıl yıldız doğma mı? Doğup doğup orta yere gelme mi? Bir gecemde bin gecene değme mi? Bozulmuş bahçede nasıl gül olur? Karacaoğlan der ki, dağlar meşesi, iki güzel birbirine düşesi, biri güldür, biri gül menevşesi, Karacaoğlan ikinize kul olur.